Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blok oynuyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar, önceki oynadıklarım gerçek Minecraft değildi. Şimdi gerçek Minecraft oynuyorum. Ne oluyor ya? Adamımızı genişletelim. Sinir oldum. Bunu alayım. Hı. Kıralım. Aa, chest chest. Chest. Ne bu? İmpar yazan. Hem o 5 ekmek geldi. Ekmek. Kır. Kır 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 kır. Bakayım İngilizce mi? Üf bom. O çok İngilizce var. At. At aşağı atacağım. Tamam. Oyun bug'a girdi. Heh. Heh. Şöyle. Bunlar ne? Ya ben İngilizce bilmiyorum. Neden İngilizce? Arkadaşlar kapı açılıp kapanıyor. O yüzden kusura. Bir dakika. Ayarlar. Lan ne zoru. Normal. Ayarları da hiç bakmadım. Koordinatları göster. Ne işe yarayacaksa. Hileler etkin. Envanteri koru. Düşersem çünkü YouTube bir şey bir şey diyor. Ya neden çok bug'a giriyor? Kemik. Kemik blow. Ya şu kapı açılıp kapanıyor. Aa, hiçbir şey gelmedi. Ha şöyle. Hangisiydi? Heh, buydu galiba. Fidan onu dikeceğiz. Gel. Ay düştüm sandım. <gasps> Nasıl düştüm ben? Ölüyorum. Öldüm. Me. Aa, mantar ineği. Mantar ineği. Sınırsız yemek kar. Sen gel buraya. Adayı genişletelim.
Adayı genişletelim. Bu inek düşmemesi lazım. Bu bizim tek yaşam kaynağımız. Genişletelim. Arkadaşlar, bu bir seri olacak böyle. Aa. Neyse. Şunu koyayım şuraya. Meşeyi ekeceğim. Tamam. İnek gitme, dur sana kase yapacağım. Kase. Ya çok bug'a giriyor. Arkadaşlar. Yine chest. Oh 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 oh, çiçek gelmiş bir sürü. Ben çiçeği ne yapayım? Şu ses kapıdan geliyor arkadaşlar. Rüzgardan açıp kapanıyor. Neyse bu da yanmak olsun, yamak. Çiçekleri at. Şu anda gerek yok. Sandığa koyalım. At. He, eğiliyormuşum. Sandığa koyalım şu çiçekleri. Şunu ekeriz. Dur. Dur. Toprak çıkması lazım. Chest. Chest. Bal kabağı. Bal kabağı. Nasıl bal kabağı bu? Aa, artık yemek sorunumuz o kadar çok yok. İnek geldi. İnek, inek, inek. İnek geldi. Şöyle buraya ağaçlar için makan yapacağım. Mekan. Dın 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 dın. Yine bal kabağı. Arada bir bug'a giriyor.
Bu neyle kırılıyor acaba? Çok gerekli aslında. Bekle. Bir tane daha ağaç ekmemiş miydik? O da buraya ekmiştik. Çıkın. Çıkın bak, düşmenizi istemiyorum. Size isim etiketi çıkarsa isim vereceğim. Uş, ağaç fidanı. Dur, bu çok şey oldu. Aşağı düştü deme, tamam. Ya siz neden buraya geliyorsunuz? Neden? Çık buradan. Tamam. Bakın düşerseniz çok kötü. Bu mu? Ah, koyun, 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 koyun. Bakma öyle yüzüme yüzüme. Çık. Bak düşeceksin. La ittirme. Heh, git hadi git, nereye gideceksen. Önce crafting table yapmamız lazım. Crafting table. Çubuk. Balta. Koyun nerede? Koyun aşağı düşmüş. Ve çok zor kırılıyor. Daha şu ana o kadar ilerleyemedik. Daha çok ilerleyeceğiz. Kazma yapacağım. Belki kazmayla şey oluyordur. Kırılıyordur. Evet. Dur şunları envanterde kemik tozu yapalım. Artık ağaçlarımızı büyütebiliriz. Ağaç. Nasıl geçeceğiz acaba? Ağaçlarımız. Sen de bir çekil. Kazma. Kıralım. Domuzcuk. Ama yavru. Sen git aşağı. Aman gitme, dur. Kal şurada bir.
Kürek yapacağım. Yine oraya çıkma. Şunları bir şey yapalım. Aman kürek kürek. Çubukum yokmuş. Çubuk. Çubuk alalım. Şöyle. Okey. Gece oluyor, gün batımı. Gün batımı. Çok güzel gözüküyor. Neyse. Bu mu? Değilmiş. O zaman bu balta balta niye kürekle kırmaya çalışıyorum? Ah, koyun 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 koyun. Ama burada artık odunlarımı time set daha yapayım gerçekten. Çok slash time sat day. Yok ya, direkt şöyle yapayım. Saat gündüz. Günaydın. Çok karanlık gözüküyordu. Shader da yok. Shader olsa çok güzel gözükecek. Bal kabaklarıyla yapacağım artık. Bal kabakları bir işimize yaramıyor. Kıralım şunu. Bir çık. Oo, çok iyi oldu. 63 tane. 63 tane çim bloğumuz oldu. Şimdi artık hayvanlara bir alan yapacağız. Kendime bir ev yapacağım. Çok şeyimiz var. Çünkü hayvanlar burada nereye git? İneği atmışlar aşağı. Bekleyin, size yapıyorum bir çok. Ege. Allah Allah. Adamızı genişletelim. Hop hop. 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 Hop.
Hop. Hop hop hop. Hop hop, çok sıkıldım. Yeter, bitsin şunlar. Şuraya önce hayvanları koyacak yer, çünkü çok hayvanımız var. Aşağı atılmalarını istemiyorum. Bunun için de oduna ihtiyacımız var. Şunlar kalsın envanterde. Ne var başka? Fidan. Fidan da alalım. Şu ağaçları keseyim. Ağaçlar işimize yarayacak. Yenilerini de ekeceğiz. Ağaçları keselim. Bunu da ah ah düşüyordum az kalsın. Yavaş be. Şimdi yeni ağaçlar ekeceğiz. Oğlum. Yeni ağaçlar ekeceğiz. Kıralım şunu. Ah, inek, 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 inek. Yeter artık. Bundan çok gelmesi lazım. Bum bum. Bum bum olsana, bum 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 bum. Haydi, haydi, haydi. Kapısı nasıl? Çıt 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 çıt. 9 tane çitimiz var. Gelin lan buraya, çıkın, çık, çık, çık. Çık bakayım. 9 buraya hayvanlar gelecek. <clears throat> Bak bana öyle bakma. Azıcık daha odun toplamamız varmış zaten odun. Ne oluyor ya? Oyun bug'a girdi. Ya neden olmuyordur? Azıcık. Allah Allah.
Önce çubuk yapayım dur. Koy envanter. Çabuk çabuk çabuk. Koyulmuyor, sinir oldum. Ya. Çabuk çabuk çabuk. Videomu sabotajı gelen bir arkadaş var. Heh ya. Şu tahtalara bir şey oldu, onları bir sonraki bölüme yaparız. Hayvanlar gel. Küçük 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 küçük. Küçük küçük. Girişine aferin. En sevdiğim hayvanın bundan sonra koyun. Çık. Çık. Bak çık. Lan oğlum bak çık. Çık, bakma bana öyle. Heh, aferin. Sen de gir. Aferin. Sen çok yaramaz birisin. Kapı nasıl yapılıyordu? Kapı. Heh. Bir tane ihtiyacım var. Hemen şuradan kırayım. Kapıyı koyalım. Seni içeri sokarım, sinir oldum. Çit kapısı, çit kapısı. Elimde küçük kalıyor. Beyci. Çık ya. Gir içeri. İçeri. Gel. Aferin. Gelin. Sizi çiftleştirmemiz lazım. Gir içeri. Gir. Gir evladım. Oh be. Hayır. Kapatmam lazım. Gir. Çık şuradan. Heh. Oh. Oh. Sizi besle. Seni de. Aha. Besledim. Bak yavru geliyor. Ya. Şunu da beslemem gerekiyor. Yavru gelecek. Yavru. Aha yavru geldi. Sen büyüyeceksin mi Çen? Çen, Çen, Çen'i yedireyim ben. Sen büyü. Bu tok bunlar. Tamam. Al sen al. Hadi görüşürüz. La git bak. Hemen çıkma. Bu muydu bu muydu? Değilmiş. O da değilmiş. Ha bu.
Adayı genişletmemiz lazım. Köklenmiş toprak ne ya? Şuraya doğru da genişletelim azıcık. Bunlar bitsin yapacağız. Çok uzun olmasın ya. Zaten çok uzun. Şurada. Dışarıdakiler çok bağırıyor. Çıt çıt. Çıt. Tavuk, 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 tavuk. İki tane tavuk. Şimdi siz nasıl içeri gireceğiz? Tohumum yok. Ama artık var. Bir tane. Ya şu koyun. Ha. Çapa yapacağız. Çapa. Çapa yapacağız. Çapa yapıp ön sizi içeri sokmamız lazım. O şart artık. İnşallah istediğim oluyordur. Hayır, olmuyormuş. Ben sizi nasıl içeri sokacağım? Minik bir minik tavuk. <laughs> Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.